Deep throat with her lips on my whistle. Come give me a tune. Deep throat, what you put my. Deep throat, what you put my.
Kim attı onu? Göstersene kendini. Oğlum ayıp değil mi lan?
I like sex, I like drugs, I like money. Okay, I like drugs, it's so silly, but it ain't funny. Yeah, we just said, why the hell you even talking to me?
Ben böyle olacağız o zaman hiç güvenme bana. Ve düştüm sana bir kez daha bana kaçar giderim.
I can keep a secret, kid. You got my mind on your body and your body on my mind. Got a taste for the cherry, I just need to take a bite.
Bir daha onunla asla ama asla barışmayacağım. Asla. Bu sefer kesin bitti.
Kimle?
Erkek arkadaşımla kimle olacak?
Arayayım.
Alo aşkım.
Salak salak.
Te doy lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave. Báilame en el tubo. Suave.
Kıpırdama. Yandır böyle.
I wanna ride a bunny, I wanna ride a bunny, I wanna ride it. I wanna ride, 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 I wanna ride.
Siz haset kıskançlar zannetmişsiniz ki bizim evde elit bir iftar hazırlanamaz. Çocuk da yaparım, iftar da canım. Dırınınının salata. Dırınınının. Dırınınının. Sanat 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 tavuk. Sanat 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 kuru fasulye. Sanat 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 çorba. Dınınının dının pilav. Makarna salatası. Yeni gelin sunum masası. Yok öyle değildi. Yeni gelin sunum masası. Şimdi lütfen beni elit zannetmediğiniz için benden özür dileyin. Yorumlarda bekliyorum. <laughs>
Lo que tú quieras, báilame en el tubo. Suave.
I tell all my niggas, cut the check, bust it down, turn your goofy down, pow. I'ma do stick on it, yeah, stick on it. I'm a bad bitch, I'ma throw fits on it. I'ma bust it open, I'ma go stupid, I'ma go stupid.
Benim için ne yapardın? Ayazımı yakardım. Sırtında mı taşıdın?
Okay, lips, hip, neck, finger. Let me shake on the mirror. Minnie, what's on your face? Maybe beauty.
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım eskiden.
Selam arkadaşlar. Bugün size zengin koçumun aldığı Dyson'la saç şekillendirme yapacağım. Böyle kurutuyoruz. Böyle düz fırçasıyla biraz böyle düz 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 sanat sanat sanat. Sonra buradan böyle kıvırıyoruz arkadaşlar. Kıvırıyoruz. İnanılmaz bir şekilde hızlı kıvırıyor. Yani 3'er saniyede kıvırıyor. Biz de şaşırıyoruz o sırada. Sonra burada biraz daha kıvırıyoruz ama bir tuhaflık var. Sanki böyle iki taraf aynı değil farkındaysanız. Sebebi neymiş? İki tarafa farklı boyutta başlık kullanmam. Neyse artık yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyoruz. Yağımızı sürüyoruz. Fış fış fış. Toplam bu 7 dakikamı aldı. Yani bence çok başarılı bir ürün Dyson. Tabii başarılı olacak. Başarılı.
I don't give a fuck who talk behind my back, cause the bitch knew better than to let me hear.
Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees, hands on my
Ballı ballı viski, yengeniz heyecanlı. Düştü akşama ev var mı? Düştü. Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat Yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım.
Treat you better than you treated me. Huh. I'm onto you, yeah you. I'm not your number one. I saw you with her, kissing and having fun.
Selam arkadaşlar. Ben bu şartlar altında daha fazla devam edemeyeceğim. Lütfen beni takipten çıkın ve beni burada yalnız bırakın. Bana dediniz ki başlarda zengin koca buldun falan. Ben de çıktım, açıklama yaptım. O kadar insan gibiydim ki açıklama yaparken. Arkadaşlar dedim, benim çok para kazanıyorum Allah'a çok şükür kendi kendime. Niye dedim zengin kocaya ihtiyacım olsun ki dedim. Aylık gelirimi falan açıkladım hatta. Sonra baktım ki ben sizi kale alıp adam yerine koyup açıklama yaptıkça siz daha çok zengin koca yazıyorsunuz. Ben dedim ki iyi o zaman pok yiyin yani, bir de size açıklama mı yapacağım dedim. Bu sefer ben söylemeye başladım. Her videomda zengin kociş zengin kociş demeye başladım. Bu sefer de diyorsunuz ki sıkmadı mı? Ben sıkmasam sen sıkıyorsun manyak. Yeter artık, keseceğim kendimi, yeter. Yeter. Çıkın lan takipten. Beni burada yalnız bırakın kocişim ve oğluşumla. Kimseyi görmek istemiyorum. Kimseyi
Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Yamulana kadar ilk bayılan öder. Çekemeyen eve yalnız döner. Cindy bebek gibi kız ve ben yanında modelse hırsız. Şaşırır her puş dayar olur tikiler. Ben ayaklı gün gören yanımdaki etiler. Taktikler ve harbi tripler cephane gibi.
Kendine baktın mı lazım sana bir ayna. Sen benle ne demesin sişte bokunla oyna.
Herkesle yürüdüğün için seferi sayılırsın. Oruç tutmana gerek yok. Üzümlü keki.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun.